Herkese yeni bir ETS 2 videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir iş günündeyiz. Neredeyiz? Maltair'dayız arkadaşlar. Maltair'i bilen bilir. Grand Utopia'da güzel bir kenttir. Herhalde Grand Utopia oynayıp da Maltair'da kalmayan da yoktur. Bugün aracımızı şöyle yükledik. Geldim oraya çektim, birazcık vurdum kafayı, yattım aracın içinde. Bayağı da güneş vardı. Yani park klimasını falan açtık ama yine de tabii ki çok fayda etmedi. Daha sonrasında ufaktan da bir tura çıktım. Aracımız o sıra yüklenmiş zaten. Şimdi evraklarımızı alacağız ve ufaktan çıkacağız yola. Şöyle bakalım aracımızın kapakları falan sağlam mı, kapatılmış mı? Hemen onları ben bir kontrol edeyim. Aynen, gayet sağlam duruyor, güzel. Dediğim gibi sabahtan geldik. Saat 9'da buradaydım. Yani tam 9'da buraya çekmiştim aracı. Saatlerimiz de şöyle 12.30. Artık yola çıkmanın zamanı geldi. Şöyle ben bir gireyim içeriye, evrakları da alayım. Tamamdır, evraklarımızı da aldım. Aracımızda herhangi bir problem yok çok şükür. Şöyle bir Scania bu arada, şöyle göstereyim. 450 beygir. Ufaktan yapılı tabii ki. Elimizden geldiğince işte ledlerle falan böyle Türk bayrağımızı, içerideki püsküllerimizi falan asmaya çalışıyoruz. Astık gayet güzel bir şekilde. Şöyle binelim içine. Hadi bakalım, bismillah diyelim ve marşımıza basalım arkadaşlar. Süper bir ses. Evet, sesimiz gayet güzel. Aracın sesi iyi geliyor. Şöyle ufaktan yola doğru çıkalım. Şimdi burası meşhur bir yer arkadaşlar. Birçok tırcı arkadaşımız da zaten burayı biliyordur. Burada bayağı bir tırı takanlar, zorlananlar geçmişte oldu. Ama burası da bizim güzergahımız, yani yapacak olduğumuz pek fazla bir şey yok. Tırcı adamız sonuç olarak. Şöyle şuradan dönelim. Daha şu camı da açarsak daha iyi olur. Bir takıntı sesi falan gelirse hemen dururuz. Bakayım. Evet. Şimdi önceden ben burada duruyordum arkadaşlar. Bu mahallede duruyordum. O yüzden gel git falan rahat oluyordu. Tekte dönüyordum falan, hani tam açıları biliyordum. Şimdi tabii ki uzun zamandır buraya gelmedim. Evim de şurasıydı. Tam şu pembe bina. Burayı kiralık verdim arkadaşlar. Şimdi gir çık sürekli tabii ki problem oluyordu. Ondan dolayı taşındık. Bu arada bir palet yük de şuradan alacağız. Gelmişken burada bir tane şirket var. O şirketten de alacağız. Bir oraya da uğrayalım. Kaptan Tony geliyor. Tony. Şöyle.
Takmayalım bir yere. Ufaktan kendi rolantisinde devam etsin araç. Nerede yükleyecekler acaba? Şuraya gölgeye çekeyim de inşallah buradan yüklerler yani. Araç yandı kavruldu zaten kaç saattir. Şöyle çekelim. Ben bir kapakları açayım, konuşayım. Ardından yine yolda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse ki sıkıntı olmadı. Gölgeye çektiğimiz gibi orada yüklendi aracımız. Şimdi şöyle çıkalım yolumuza. Şu perdeyi de yani perde sarkıyor, anlamadım, oraya doğru sarkıyor sürekli. Özlediniz mi beni? Ben her sabah buradan geçerken şurada bir fırıncım var benim. Fırıncıya her zaman korna basardım. Yani beni biliyorlardı. Tabii şimdi öyle bir şey yoktur. Hop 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 hop. Olur ufaktan. Ya hatta şu dorse dingilini indirmem gerekiyor arkadaşlar benim. Ondan oluyor bu. Onun bilgisini vereyim yani. Önceden dorse dingili diye bir şey yoktu. <laughs> İndir kaldır olayı yoktu. İndiremedik bu arada. Heh, şimdi oldu. Bugünkü yolculuğumuz bu arada 4 ton saksılı ağaç götürüyoruz. Graveland'e doğru gidiyoruz. Graveland. Artık neresiyse bakalım göreceğiz. Şöyle çıkalım şuradan. Buraları özlemişim, yalan değil. En sonki videomuzu ne zaman attık? İnanın ki hatırlamıyorum. Bayağı bir uzun zaman oldu. Onun da inşallah unutmazsam bir görselini eklerim. Yani en son Grand Utopia yolculuğumuz ne zamandı? Galiba Travego sürdük. Ya da bir otobüs işte, herhangi bir otobüsü sürmüş olabiliriz. Tam olarak emin değilim.
Ufaktan bir de böyle Grand Utopia serisi yapalım isterseniz arkadaşlar. Bence özlendi yani. Yenilenen bölgeler de vardır burada illaki. Şuralar falan da var işte. Oralardan gitmiyoruz ki abi. Böyle bir GPS güzergah yok yani, olmuyor. Hop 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 dayı. Allah Allah. Tamam yani yol hakkı bizde değil de sonuç olarak devam etmesi gerekiyor. Şöyle parklarımız yansın. Hatta ben size şöyle dışarıdan da bir göstereyim aracımızı. Bu arada arkadaşlar ailemiz büyüyor. Hepinize gerçekten destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız. Umarım bu şekilde ilerlemeye devam ederiz. Bu şekilde büyürüz. Gerçekten sizin destekleriniz yani bir şeyler yapıyor. Ortaya bir şeyler çıkartıyor. Tabii ki gündelik hayatta maalesef şu anda sadece işte bilgisayara otur video çek veya editle at gibi bir hayatım yok şu anda. Yani farklı işlerim de oluyor. Hepinizin olduğu gibi normal olarak. Bundan dolayı da zaten hani birçok projem var aslında aklımda. Mesela atıyorum bir konvoy yapmak gibi. Ama onu şu anda gerçekleştiremiyorum. Gerçekten bir fırsat, bir zaman bulamadığım için güzel bir akşam böyle toplanıp konvoy yapasım var açıkçası. İşte bunun yanında canlı yayın mevzusu var. Bunları da düşünüyorum. Hepsi aklımda, hepsi böyle bir yerde yazılı, kafamın bir yerinde yazılı ama şu anda dediğim gibi yapmaya zamanım yok, fırsatım yok. Sizlere daha kaliteli, daha iyi içerikler sunabilmek için elimden gelen mücadeleyi veriyorum kısıtlı zamanlarımda.
Tabii ki aslında bu işin bir bahanesi olmaz. Eğer ki yapmak istiyorsanız, bir yerden başlamak istiyorsanız, biz zaten başladık bir yerden gerçi ama bir yerden başlamalısınız. Yani bir sonraki gün, bir sonraki gün diye diye hiçbir şeyi kazanamazsınız, elde edemezsiniz. Ben de şu anda aslında tabii ki önceliğim sizlersiniz. Önceliğim bu kanal. Elimden geldiğince böyle bir şeyleri toplayıp sizlere gerekse hani bir açıkçası video bir hizmet sayılabilir. Sizi eğlendirme, o anınızı keyifli geçirme hizmeti diyebilirim yani. Ufaktan böyle düşünürsek. Sizlere bunu sunmaya çalışıyorum. Tabii ki aslında yorumlar gelmiyor. Ne iyi ne de kötü olarak. Tabii ki iyi yorumlar banko arkadaşlarımız var, yani sabit arkadaşlarımız var. Onlar yazıyorlar sağ olsunlar. Yani sizler de sağ olun. Yazmayan arkadaşlar da sağ olsun ama o arkadaşlarımızın yeri ayrı tabii ki. Birazcık onlara şey yapalım. Sağ olsunlar her türlü desteği yani yazıyorlar. Gerekse işte soruları olabiliyor bazen. O şekilde bir yorum yazma durumu oluyor. Tabii ki sizler de yazarsanız iyi veya kötü herhangi bir yorum. Bu bizim lehimize, yani hem kanalımızın hem sizler için yazarsanız çok daha iyi olur. Benim kendimi düzeltebilmem, çeki düzen verebilmem için. Birçok arkadaşım da yine normal gündelik hayattaki arkadaşım da birçok orada fazla oldu ama gündelik hayattaki arkadaşlarımdan da tavsiyeler alıyorum. Onlara da sağ olsunlar, Allah razı olsun. Yine içerik fikirleri olsun, araç fikirleri olsun, bu tarz mevzularda gerçekten destekliyorlar. Ha, ben tabii ki böyle daha fazla eğlence şeyine dönüşsek aslında sanki daha fazla işe yarayacakmış gibi veya kitle daha da büyüyecekmiş gibi geliyor. Biliyorsunuz zaten birçok isim var YouTube'da eğlence içeriği üreten. Gerekse öncelikle ETS'den bahsedelim. Biz sonuç olarak ETS oynuyoruz. ETS 2'de de eğlence içerikleri üreten birçok kanal var. Büyükleri de var, küçükleri de var. Yani küçük demeyeyim de yine tabii ki belirli bir seviyeyi geçmiş kanallar. Benim hani eğlenceden kastım tabii ki de işin içerisinde bir eğlence olmak zorunda her zaman. Çünkü burada geldiğiniz zaman keyifli bir dakika geçirmeniz gerekiyor. Yani keyifli o izlemiş olduğunuz videodan bir hem mutluluk duymanız hem de videodan bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor bana kalırsa.
Yani o an izlediğiniz 15-20 dakika neyse, gerçi o kadar videolar, uzun videolar izlenmiyor ama 10-15 dakika, 20 dakika sizi mutlu etmeli. İzlediğinize değmeli. Ki şöyle de bir durum var. Mesela bende şöyle bir alışkanlık var. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bir şeyler yerken, atıştırırken illaki bir video bulmam gerekiyor yani YouTube'dan. Hatta bazen karşıma rastgele çıkan videoları izlediğimde diyorum ki işte yemeğim ziyan oldu. Yani bunun için bunu izleyerek yedim yemeği falan, bilmiyorum. Belki sizde de öyle bir alışkanlık varsa yazarsınız yorumlar kısmına. İşte o anda yemek yerken izlediğinize değecek bir video yapmaya çalışıyorum her zaman. Tabii ki bu bazen işte seviyesini tutturamıyorum. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor. Bu ara kanalımızda BeamNG videoları bayağı bir popüler, güzel izleniyorlar. Onları devam ettirmem gerekiyor. Tabii ki BeamNG tarafında birazcık mod kısımları, yani mod yapımcıları bazen anonim olabiliyor, bazen işte başkası almış yüklemiş olabiliyor veya mod yapımcısının kendisi bu sefer işte trip atabiliyor, ismimi söylememişsin falan diye. Yani oradaki olay birazcık sıkıntılı. Şimdi ETS'de tabii ki geliyoruz. Yıllardan beri oynadığım bir oyun olduğu için orada veya işte paylaşamıyoruz da oradaki modları. Yine aynı şekilde sizler bazen soruyorsunuz, istiyorsunuz ama ETS tarafına kıyaslayacak olursam mod paylaşım konusunda burada şimdi yıllardan beri bildiğim modeller, az çok tanıdığım, piyasaya hakim olduğum modeller olduğu için kim neyi yapmış, neyi paylaşmış onu az çok biliyorum. Ya yaklaşık olarak yıllardan beri, neredeyse bu oyun çıktığından beri bu oyunu oynuyorum yani. Şöyle duralım. Ondan dolayı birazcık BeamNG'de mod paylaşım sıkıntı oluyor. Yani sizlerle paylaşım. Normalde ben her zaman sizlere böyle elimden geldiğince yardım etme konusunda ona öncelik veriyorum. Yani modları, oynamış olduğum modları her zaman sizlerle paylaşıyorum. Önceden YouTube açıklamada paylaşıyordum tüm kullanmış olduğum modları. Daha sonrasında şimdi Discord'a aldık. Çünkü YouTube bazen linki silebiliyor. Onaylanmamış siteleri veya yabancı sitelerin linkini silebiliyor. Bazen de o videonun, nasıl diyeyim, yani Discord'da bir kere paylaşmışım zaten. Sürekli videonun açıklama kısmında sürekli aynı link, aynı link bu sefer spam'a girebiliyor. O yüzden onlara öyle bir çözüm getirmiştik. Konu oradan oraya nasıl bağlandı ya? Bu arada aracımız nasıl arkadaşlar? Aracımızı beğendiyseniz yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten sevinirim. Ben bu tarz Türk işi araçları seviyorum. Böyle içinde Türk işi aksesuarların bulunduğu, gerekse şu şekilde işte irsaliyeler, yol güzergah kağıtları bilmem neyi, hani o tarz Belgelerinde olmasını her zaman desteklemişimdir, istemişimdir. Bir de burada kettle'ımız ve kupamız var. Çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Orada çantamız var. Tam bir yolcu adamız yani. Sarı yandı dayı Mini Cooper'cı bizim. Bak bitirme ya, devam et. Orada o ani freni yapmasaydı biz çoktan geçmiştik ya. Kusura bakma dayı, seni de beklettik. Tamamen Mini Cooper'ın suçu. Benim bir suçum yok. Bu dayı da biraz arıza var ya. Neyse olsun bakalım. Tabii şöyle X arayan kokumuz da var her zamanki gibi. Piyasa yapmadan olmuyor arkadaşlar. Yani bu piyasa işi olmak zorunda her zaman. Klima da bizi zehirleyecek ya vallahi. Birazcık cam açalım da hava gelsin. Hava çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Klimayı açmak zorundayız. Mesela SCS en basit. Yine eleştirmeye başladık. Ya ben bunu diyebileyim ya. Şuradan dur şu klimamızı kısalım falan, camımızı açalım, yakıtımız bitmesin falan vesaire neyse artık. Ya bana bunu dedirt ya. Ya var. Mesela Fernbus'ta var, örnekleri var yani bunun. Ben dünyada daha önce hiç işte atomu parçalamanı istemiyorum ki kardeşim ya. Bana şurada etkileşim kurabileceğim birkaç bir şey getir. Araçtan inmiş gibi yapıyoruz videonun başında, bizi uğraştırıyorsun yani. Çok mu zor? Bak BeamNG tarafında ne kadar güzel rahat bir şekilde araçları çıkartıp çıkartıp ondan ona geçiyoruz. Yani olamaz mı arkadaşlar? Sizce çok mu zor? Birazcık düşünün. Ve bunu gerçekten yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Yani sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir? Ben her zaman söylüyorum ama söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Gerçekten yoruldum artık. Bunlar aslında çok zor şeyler değil. Bizi tamamen rolün içine sokacak, kamyonculuğun içine sokacak olaylar. Bak Truck and Logistics Simulator'da ne güzel yükümüzü yüklüyoruz. Forklift'e biniyoruz vesaire. Tırcılığı orada görüyoruz biz. Yani tabii ki burada bir düz yol vesaire bu tarz şeyler elbette hoş, elbette güzel. Bu arada burada böyle bir şirket yoktu galiba, yeni eklenmiş. Elbette düz yolda yine gidelim. Sıkıntı değil. Belki de şehirler arası taşımacılık oyununda, simülasyonunda, kamyonculuk oyununda yani en iyisi, en top ETS2 olabilir ama özellik bakımından eksik.
Özellik bakımından eksik. Hatta bir ara belki de multiplayer modu olmasaydı bu oyunu şu anda oynamıyorduk bile. Yani Truckers diyorum ya. Aynen Truckers MP sayesinde. Belki şu anda Euro Truck 3 falan çıkmıştı. Yani her sene yeni bir oyun çıkartıyorlardı. Tutturamayıp. Bir de harita tabii ki. Harita DLC'leri çıktıkça bir şeyler üretmiş sayılıyorlar ve parayı oradan kazanıyorlar. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani birazcık bir dönem gerçekten benim de oynadığım dönemde ETS 2 multiplayer dönemi. O zamanlar tabii ki truckersmp değildi. Şu evrağı ben bir vereyim hacıya. Daha sonrasında yine görüşürüz arkadaşlar. Ustam selamun aleyküm. Benim teslimat vardı ama Maltahir'den geliyorum. Dom deponun orada küçük deposu var ya, oradan geliyorum. Şu evrakları vereyim ben sana, al buyur. Vallahi bilmiyorum, saat 1'de burada olun dediler. Saat 1'e 1 bile olmamış yani, 1'e 7 var. Tamam, yanaşayım ben o zaman. Tamamdır. İkinciye mi? İkinci kapı. Tamam. Sağ ol, hadi kolay gelsin. Öyle açalım da. Ya bu 2 dedi de 2 olmaz ki 2. Bir sorayım şuna tekrardan ya. Mesajda çünkü 4 yazıyor. Hocam sen bana 2 dedin de şimdi mesaj geldi 4 yazıyor. 4. kapı. Yanaşayım mı oraya? Tamam. Tamam hadi eyvallah. Sağ ol. Biz mesaj ne diyorsa onu yapalım. 4'e yanaşalım. Ulan aracı da getirdik buraya. Embesil gibi park ediyoruz biraz. <laughs> Öyle duruyor yani uzaktan. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle ufak bir ileri alırsak işimiz tamam olacak. Gel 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 gel. Kaptan Tony gel. Bazı arkadaşlarımız bana özelden ulaşmak istiyor. Aslında ulaşmak isteyen ulaşabiliyor arkadaşlar. Discord adresimizde Kaptan Kebi benim. İsterseniz direksiyonla alakalı falan herhangi bir sorunuz olursa yazabilirsiniz. Camlar açık kalsın, birazcık hava alsın. Çok fazla klima kullandık. Biz şimdi gidip aracımızın boşaltımını yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar yükümüzü boşalttık. Şimdi gidip aracımı bir yere çekeceğim. Ve birazcık daha yük araştırmaya devam edeceğim. Yani yük araştıracağım.
Yani videoyu kapatırız ama biz çalışmaya devam. Ekmek parası. Bu ara çok işleri aksattık. Çalışmamız gerekiyor. Çünkü kamyon dur demiyor mesela. Kamyonun sürekli masrafı çıkıyor ikide bir. Yok lastiğiydi, yok muayenesiydi, yok dorsenin muayenesiydi, sigortasıydı, kaskosuydu. Zaten mazotu, yakıtı hiç söylemiyorum bile. Yağ değişimi bilmem ne. Yani kapı geçişleri falan. Vallahi yattığı yerde kalsa sanki daha karlı gibi geldi bana. Şurada yük var mı acaba ya? Bunlarla bir konuşsaydık. Hop. İnek. Şimdi GPS sağ tarafa gösteriyor ama ben buradan gideceğim ya. Benim keyfim buradan gitmek istiyor. Oradan öyle çıkarız diye ümit ediyorum inşallah. Şöyle taş bir köprüden geçiyoruz. Kara köprü vardı. Kara köprü narlıktır. Taş köprü narlıktır diye olur mu? Olmaz. O kadar da değil. Şöyle sağ tarafa doğru su şeyine çarpmadan. Kardeşim belediye başka yer bulamadı mı? Yani Allah göstermesin bir itfaiye falan bir şey gelse bizim de hemen muhalefet modu nasıl açılıyor görüyorsunuz. Yani çok kolay. Eleştirmek çok kolay tabii. <laughs> Yazık ya bize. Neymiş lan o? Lan logosu birazcık garip yani. Neyse. Erotik meseleleri konuşmayalım şimdi. Aslında güzel bir isim. Erotik taşımacılık. Şöyle biz tam karşıya geçeceğiz buradan. Kasabanın içerisinden geçmedik. Sadece öyle bir sıkıntımız oldu ama olsun. Problem değil. Oo dayı, kamyonu devirdin değil mi? Dorseyi devirdin. Yazık. Vallahi yazık. Geçmiş olsun. Neyse ben onun yanına uğrarım şimdi. Şu tırı bir kocaman tır yani bir park edelim bir yere. Ardından bakarız. Meslektaşımız sonuç olarak. Belki elimizden bir şey gelir. Buralarda güneşmiş ya. Vallahi kötü. Kötü ama yapacak bir şey yok. Zaten fazla kalmayacağım ya. Şöyle kalsa yeter. Bu konteyneri herhalde bugün almazlar yani.
Tamamdır. Şöyle yemek falan yapalım. Yiyelim. Hem takoyu da dinlendirmiş olurum. O sırada iş de araştırayım. O şekilde bakalım ama önce şu arkadaşın yanına gideceğim. Bakalım ne var ne yok. Evet, bizim kupon paketi çektik arkadaşlar buraya. Şimdi gidelim şu arkadaşa bir bakalım. Nedir? İnşallah fazla bir sıkıntısı yoktur. Ardından yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya geldim de arkadaş gitmiş. Nereye gitmiş artık bilmiyorum. Buraya bu şekilde bırakıp gitmiş, yani kendisini göremedim. Bu şekilde devrilmiş herhalde, spanzet kırılmış. Yani kırılıyor mu kopuyor mu artık, spanzet kumaştan olan bir malzeme ama artık ne demek isterseniz şu şekilde yatmış kamyon. Aman hocam yavaş geç, bak yavaş geç hocam ya. Tabii şirketin otobüsü rahat rahat geçiyor. Neyse. Şöyle biraz da kasabada turlayalım isterseniz. Bakalım burada ne var ne yok. Belki bir bakkaliye bir yer görürüz. Bir şeyler alırız. Aman diyeyim, tır geliyor, kaç. Bura neymiş? Buralar herhalde insanların evi, restoran olabilir, bir şeyler olabilir. Hop, oradan çıkış var mı? Lan bir kaldırım yapsaydınız keşke be kardeşim. Burada insanlar herhalde hiç yürüyüş falan yapmıyor, bisiklet sürmüyor, bilmiyorum yani. Hiç mi bebek yok? Bebek arabaları falan nereden geçecek? Burada insanlar ölür sıkışır ya, Allah göstermesin ya. Valla bak yine saçma sapan bir yere su <laughs> koymuşlar. Neyse taktık bu işe. De fazla da herhalde kalan eden yok. Oo, adam arabayı temizliyor orada bak. Kolay gelsin. Hop, uzaktan uzaktan. Şu kamyon gelene kadar şuradan biraz seri geçmek istiyorum. Yoksa ezileceğiz. Aa, burada da bak güzel. Gerçi burası otobüs durağıymış ya. Ben de dinlenme alanı zannettim de yok, burada hiç bizi barındırmazlar. Sanayisi falan var herhalde. O da güzel. Ufaktan bir ustası bir şeyi var. Araba yanmış, geçmiş olsun. Allah kimsenin başına böyle şeyler vermesin. Arka tarafa doğru gidiyor. Herhangi bir yer bulamadık. Yani belki daha da iç kesimlerde olabilir de çok fazla yürümek istemiyorum güneşin bağrında. Gidelim, karnımızı doyuralım. Ardından ben yeni bir iş alayım ve o şekilde yaşantımıza, hayatımıza devam edelim arkadaşlar. Benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi esirgemeyin. Ücretsiz zaten. Sadece bana destek ve gaz veriyorsunuz. Yani herhangi bir olayı yok yani onun. Bir de tabii ki videoyu başka insanlara, beğenmiş olduğunuz videoyu başkalarının da beğenmesini sağlıyorsunuz. Yani onlar da izlesin. Ayrımcılık yapmayalım. Dedikten sonra eğer ki bir yorumunuz da varsa yine yorumlar kısmında bekliyorum. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.